Kolu kırık.
Oha!
Oha! Bana da.
Yeni bir şey gelmiş. Sen yatıyorsun şu anda yerde. Kalktın.
Aga bana da oldu, bana da oldu. Dur. Uy oğlum çok iyi.
İlk, uzun zaman sonra ilk defa oynuyorum.
Evet, Ahmet ben seni takip edeyim aga.
Şu anda hiç yani şuraya atlayalım. Çünkü orası kalabalık olur. Çünkü Rüzgar arkadaşımın kolu kırık. Ona rağmen oynuyor.
Evet arkadaşlar. Ben şu an kendime attım ekranı. Ve şu an benim ekranımı görüyorsunuz.
Transformers. Ayrıca Rüzgar'ın ekranı da gelecek ekrana. İlk defa oynuyoruz.
Evet. Şu an benden çıktınız. Zaten çıkmışsınızdır benden. Ama şu an, şu an bak. Şu an çıklatacağım, çıkacak.
Şöyle yapıyoruz. İşte bardağımız.
Ve şu an Ahmet'te. Ahmet aga ne zaman atlayacağız?
Bekle bak, işaretledim, oraya atlayacağız.
Sen atlarsın değil mi?
Aha, orası daha az kalabalık olur.
Aga ben biraz şöyle oynayacağım. Ben biraz şöyle oynayacağım. Evet arkadaşlar, acemiyiz daha. Ölürsek falan.
Ben acemi değilim. Yani az acemiyim. Uzun zamandır oynamıyorum. Bir ayda, iki ay, üç ay, yani iki ayda falan oynamıyorum.
Ben de şu an Ahmet
Ayarlarım birazcık karmaşık olabilir.
nereye atlıyorsak oraya atlıyoruz.
Sen burada kırk beş F P S'te altmış F P S'te oynuyorsun şu anda.
Evet bence de.
Neon Outpost.
Arkadaşlar benim telefondan izlediğinizde e, biraz böyle beyaz ya, <laughs> ya biraz ama yani şey ben olsun ya, o da iyi.
Kalite farkını göreceksiniz. Benimki tam kırk beş F P S.
on beş F P S'tim oğlum ben eskiden.
Ben ben de oğlum.
Eski telefon.
Anneannemin telefonundan oynuyordum ben.
<laughs>
Yemin ederim. Tamam, sadece biz varız.
Okey hemen aga bir şu, aga şu silah benim. Silah değilmiş bu, kaykaymış.
Kay kay. Kaymaz mısın tarçınıma?
Evet arkadaşlar.
Lan.
Geçen Ahmet kendi videosunda, yani bu videoda ilk videosunda e, yani o kadar sesli bir şey yapmış ki ben Ahmet'i duyamadım yani.
M dört çıktı.
Şu an bu işi de hallettik.
Açılıyor bak.
Ne açılıyor?
Bekle.
Aga dur biraz ben de bir şey alayım ya. Hep sen aldın.
Abartma da. A S. Bekle. Tamam ses.
Aha birisi geldi. Dur.
Yok ben sıktım sese bakmak için.
Tamam.
Benimki de böyle. İyidir. Hadi bakalım.
Şu ayağı yapacağım binmeye. Sıkıntı yaratacak. Şu ayağı yapacağım binmeye. Sıkıntı yaratacak. Bekleyin arkadaşlar. Sen şu an rüzgardasın arkadaşlar.
Şu an benden görüyorsunuz arkadaşlar.
Ya gözükmüyor. Ben öyle mi oynayacağım?
Şuradan bir çantaya basalım. Kaykay vardı bende.
Oğlum.
Yokmuş.
Bende var. Bende var. Bende var.
Bende varmış.
Bende var. Çözemiyorlar ama çözemezler. Binme var şu aşağıda.
Tamam gördüm. Uhuhu. Arkadaşlar çok iyi. Takviye var onun.
Küfretme istersen de çocuk izle.
Özür dilerim. <laughs> Hangi çocuk izliyor acaba?
Arkadaşlar arkada baktığımda bir yer var. Bir dakika sonra bir yer.
Ahmet aga beraber dur dur dur. Aga birbirimizi bırakmayın hiçbir zaman.
Aga yukarıda bir şey var. Gel.
Tamam aga geliyorum.
Araplar bastı da. Evet bak yukarıda bir şey var. Bu ne?
Aga neredesin? Ben şu an buradayım heh.
Üst katta.
Aga bakayım bir.
Daha bir dakikası var. Lan!
Bu ne lan?
Kardeşim sen Arap mısın? Kürt müsün?
Senin niye bu kadar bu Araplara takıntın var?
Sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum.
Kürt'e de benziyor. <laughs> Kürt müsün Arap mısın? Söyle.
İçeri. Arkadaşlar ne kadar boş bir muhabbet yapıyor.
Aslan.
Şu benim. Şu benim. Tamam. İyi ki yardım seti. Şu an
Ben bir dışarıya bakacağım. Oo nefes almak varmış. Guys.
ne osurdum ben sen nefes almak varmış diyorum.
Bekle bir yere çıkmayı deniyorum.
Arkadaşlar ben bir ayar yapacağım.
Her zaman zaten ayağı peşindesin.
Ne? Ben sen mi diyorsun bana bunu?
Aga <laughs> şu an çok değişik bir yerdeyim.
Neredesin? Neredesin?
Bak.
Aga dur. Aga düşecek var ya öleceğiz.
<laughs> Ah, bekle. Lan baka yedim. Ha, tamam çık çık çık.
Aa çıktım. Oh çıktım.
Bekle şunu bekleyelim.
Oğlum biz burada ne yapıyoruz?
Loot.
Ondan sonra inelim.
Lan oyun. Oyun. Oyun.
Ben de açtım.
Bekle oyun donuyor. Oyun donuyor.
Oha! Oha! Arkadaşlar benden izliyorsunuz şu an. Bizim heykellerimiz çıktı.
Ben ne izliyorum? Uğraşma benimle beşine gelsin ki.
Sen ne donmamış mıydın? Burayı ben kendime koyarım bakın.
Oo.
Uğraşma benle canımı yakar.
A V M mi?
Editör şuraya bir şarkı koyar mısın?
Uğraşma benle, başını yakarsın. Peki peki peki. Ayrıldık tatlım, yoluna bakarsın. Peki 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 peki.
Oğlum kaç tane kaykay var burada? Aga kaykay aldın mı sen? Bir tane kaykay al.
Benim bir tane kaykayım var.
Benim de var. Bineriz gideriz. Bineriz gideriz.
Şey, P doksanı sana bıraktım, istiyorsan alayım.
P doksan? Ha P doksan yok ben sevmiyorum yani.
Tamam o zaman ben alayım.
En sevdiğim P doksanı ben sadece Modern Ops'ta oynuyorum. Modern Ops'u bilen bilir.
Ne çağrısı?
Ya ölseydik.
Oğlum burası çağrı yeriymiş.
Öldüğümüzde oğlum. Transformers mı çağırıyor?
Aha. Bak otobot geldi.
<laughs> Ya bir...
Hadi gel. Ben şuradan atlasam ölür müyüm?
Hadi gel coşalım. Ya.
O zaman ölmedim. Tamam, hiçbir şey de olmadı. Ben de biniyorum kardeşim.
Takviye dedim.
Bakın biniyoruz.
Oo kalkan.
Arkadaşlar biraz boş olabilir.
Ananı.
Arkadaşlar biz adam geldiğinde hemen açacağız size. Daha düşman bulamadık ama şimdi hemen buluş- bulacağız.
Pochinki'ye gidiyorum ben.
Tamam. Ben bir kayınbabama yemek götüreyim geliyor.
Arkadaşlar e, şu an Ahmet arabayı sürüyor. Siz Ahmet'ten izliyorsunuz.
Uhu. Arabada gaz pedal araba. Drift yok muydu oğlum?
Editör şuraya bir tane böyle güzel bir çako.
Arabada gaz pedal, oltayı attım yakaladı like kefal. Sana kötü gelen bana baba renk katar.
Ya bırak oğlum. Ya atlıyorum amına koyayım.
O zaman al. Tamam.
Göklerde kartal gibiydim. Kanatlarımdan vuruldu.
Ben Transformers, Transformers'a gidiyorum oğlum.
Tamam sen git, ben de geleceğim.
Sen nereye gidiyorsun?
Aga orada uçak gördüm, uçak.
Araba geliyor, araba geliyor. Araba geliyor arkamdan.
Bekle uçağı alıp geliyorum.
<laughs> Ya bir siktir diye.
Aga uçak her şeyimden çok önemli. Tamam.
Pochinki'deymiş oğlum.
Canım full şu an.
Transformers aldım.
Tamam al. Ben de bir tane adam öldürüyorum şu an.
Ben de öldürdüm. Transformers'ı kimseye vermem. Transformers'ı kimseye vermem.
Verme.
Birlikte savaş. Birlikte savaş. Aldım.
Aa, aga,
Dönüş. Traktöre dönüştüm.
aga neredesin?
Geliyorum sana.
Ben geliyorum, dur dur.
Bak bir şey sana hareket ediyor. Transformers.
Aga dur ben uçuyorum. <laughs> Aga uçuyorum.
Planör o.
Arkadaşlar çok güzel uçuyorum.
Aga bekle geliyorum.
Ha tamam aga ben de bineyim sana ya.
Tamam gel.
Şu adamı öldürmek istiyorum ki.
yüz kırk altı ile geliyorum. yüz elli ile hatta resmen.
Arkadaşlar biraz az önce kargaşa yaşadı. Yaşadı.
<laughs> Ulti at oraya koyarız. <laughs>
Şu an gelsin şuraya. Ya da gelmesin ama onu o kadar zor yapamam. Arkadaşlar burada elimizden geldiği kadar edit yapmaya çalışacağız ama bazen kötü olabilir.
Aga bunun yol tutuşu var ya hiç sekmiyor.
Yani özür dilerim. Değil mi abi? Oha! <laughs> Hemen biliyorum. Şey, aga beni tecavüz etmezsin değil mi?
Özgürlük için hücum. Yok.
Recep İvedik'teki erkekler.
<laughs>
Böyle ıslak, ateşli, terli.
Lan siktir git adamın.
<laughs>
Şimdi baba bana sıktınız. Bak size bir dönüşüyorum.
Oğlum.
Ana ne? <laughs> Dönüşülmüyor. yedi saniyem var.
Aga dur ben. Adam nerede? Adamı göster.
Bir de ezeceğim onu.
Aga ezme ezme ben öldürürüm.
Gel.
Bildim.
Nereden sıkıyorsun amını sik.
Aga sen bana bırak. Küfür etme aga.
Nereden sıkıyorsun amanına?
Aga arkamızda. Aga dur. Bırak bırak bırak. Gel.
Drift atıyor Optimus Prime.
Aga nerede?
Araba geliyor biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
<laughs> Optimus Prime. Bekle ben diğer arabayı kovalıyorum. <laughs> Optimus Prime'a.
Eyvah. Hah, gördüm. Hayır aga ölüyor.
Ölmez. Can bassana.
Of, kafadan tek tek attım. Tek attım.
Ananı araba gitmiyor.
Arkadaşlar burayı siz izlediğiniz mükemmel bir şey. Görmen lazım aga.
Bak baba ezdim ezdim ezdim. Uhu. Maraşlı, özür dilerim Maraşlı. İzliyorsan bu videoyu seviliyorsa. <laughs>
Aga şu an biz...
Gel Optimus Prime'a.
Tamam aga. Beni al. Aşkım beni al. Dur aga dur. Bekle. Benim şey yapmam lazım. Dur. Aga ben süreyim lan.
Tamam. Hadi alan geliyor.
Aga tamam çık çık çık.
Başka yer yok.
Sür. Nereye nereye nereye?
Heh, alana.
Sen işaretle.
Oğlum sen benim işaretimi göremezsin.
Ha tamam. Şu beyaz yere gideyim mi?
Ananı. Beyaz neresi?
Haritadaki.
Bekle. Aga bak orada deniz var bekle. Ver bir. Ben şunu arkaya geç. A, yana geç.
Geçtim.
Oo, Megatron'u almışlar. Opt ve karşı karşıya geleceğiz.
Eyvah.
Köprüdeler. Hayır, diğer köprüdeler.
Eyvah aga eyvah.
Bekle. Pardon.
Koca Optimus Prime ağacı ezemedi.
Bekle hemen cam basayım. Şu köprüden gideceğim orada hiç umurumda değil. Bombalasınlar. Bana ne amı.
Arkadaşlar şu an biraz tehlikedeyiz çünkü e, Megatron'u falan almışlar.
Oğlum bizim Optimus Prime'ımız var.
Yani en iyisi değil mi?
Oğlum sen hiç izlemedin mi?
İzlemedim.
Oğlum ben oyun kasıyor.
İşte ben süreyim.
Sen neye gideceğimizi biliyor musun?
Beni, benim telefondan işaretle bitti işte olay.
Bir de araba geldi.
Ben
Sıkma. Oğlum sı gel oğlum. Niye al? Gel.
biniyorum. <laughs> Aga bas bas aga bas.
<laughs>
Aga bas. Beyler ölüyoruz. Aga mega şey Optimus Prime dönüşmüyor.
Arkadan sık, arkadan sık. İnmeden sık.
Sıkılmıyor. Sıkılmıyor.
S- sıkma tuşuna bas.
Sıkma tuşu mu var acaba?
Telefona baktın mı bak kaza yapacağım. <laughs> Arkadan o, o kadar Optimus.
Aga kırmızı alana gitme. Kırmızı alana gitme.
Kim? Oğlum bak bir şey biliyorum ki. O kadar Optimus Prime'ımız var, küçük arabadan kaçıyoruz ya.
<laughs>
<laughs> Megatron'a oğlum bak araba geliyor. Halelelele. Oğlum bak senin ananı.
Aga ya.
Bak dönüşürsem arkadaşım düşer. Bekle seni ağaçta bırakıyorum. <laughs> Bekle. Dönüşeceğim, şunları yeneceğim.
Tamam. Ben de sana yardım edeceğim. Oha! Oh! Aga öldüm.
Kendine.
Tamam dur yapıyorum. Orospu bana niye basıyorsun? Bana bastın.
Sana bak. Tamam.
O e.
Ananı uhu, bayağı vuruyorum.
Aga bana geliyor. Oha! Aga bana geldiler. Sıçtık işte şimdi.
Sen kimsin?
Aga ben burada fizik istiyorum.
<laughs> Niye kendini?
Aga ne kendini yapamıyorum işte anla.
Tamam seni kaldıracağım. Optimus Prime'ım.
Arkadaşlar az önce beni yani bir şey yaptılar ama söylemeyeyim şimdi.
<laughs> Bırak.
Haydi hadi. Bu maçı yenelim aga.
Seni kaldırmaya gidiyorum bak.
Tamam mı? Bu maçı yenelim arkadaşlar.
Oğlum bak adamın canı bir, bir bu arada bir. Ne kadar vurduğumu gördüler. Megatron'un bu arada olduğu yere gidiyorum.
Arkadaşlar <laughs> ben
Aga galiba Megatron'u almamışlar. Sana Megatron'u alalım.
aga bana küçük bir şey dönüştüm.
Dön aga işte o aga sana Megatron'u alalım. Kimse Megatron'u almamış.
Tamam aga tamam.
Lan bir şey kaç çarptım.
Taşa çarpıyor ya. <laughs> Sarhoş gibisin.
Göz, gözükmüyor ki o kadar büyüğüm ki. Megatron'u alacağız sana.
Tamam aga.
<laughs> Sanki kız seçiyorsun ama.
Ay.
<laughs> Sana Megatron'u almayan. Bekle iki dakika sonra.
Megatron.
Thor.
Ya şu ağaçlara çarpma artık.
<laughs> Fobim var. Enes Batur değilim ama sevdiğim bir ağaç var. <laughs> Okşadığım bir dal var.
Oturttum.
Dal, dal değil kardeşim. Ya tamam her şeyi koy tamam mı baba?
Koyacağım onu.
Megatron'u atla.
Tamam aga ben daha doğmamış.
Ye babo ye babo.
Atlayayım mı? Atlayayım mı?
Oğlum Megatron'u atla.
Ya Megatron neresi?
Tamam bekle sen benim arabaya bin. Hadi gel coşalım.
Be
Kaçırayım seni kız.
<laughs> Ya dur.
Gel.
Şerefsiz.
Ne kadar yavaş iniyorum bot.
Bak ağzına sıçarım.
Bu da seni indirdiğim gibi ölmem peki.
<laughs>
<laughs> Düşmeden ölmedin.
Düşmeden ölme.
Adamları öldü.
Adam seni bak adamı nasıl dövdüğümü gördün mü?
Yani.
Bak ölmedi, tam bir kesin hile. Bana Megatron almaya gidiyoruz. Maksimum güç. Bak arkamızdan sıkmayın göt laleleye. Seni burada indiriyorsun, Megatron'u alıyorsun, geliyorsun. Anamızı
Megatron mu?
bak ileride mor bir şey var.
Okey. Aga ağzını sıçacağız.
Arkadan araba geliyor. Arkadan geliyorlar.
Arkadan vurdu. Arkadan vurdu. Gelsin bayağı.
Megatron al. Ananı.
Anahtardan çıktım.
Savaş mı?
Nerede? Megatron nerede? Bu mu? Ne?
Hayır.
Koşmuyor. Koş koş.
Lan burada da adamlar var. Burada da adamlar var.
Aga tamam. Ya beni niye indirdin?
<laughs> Sen kendin indin. <laughs> Kaç.
Al, al beni al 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 al.
<laughs> Kaçıyor beni bu. <laughs>
Ya gerizekalı al beni.
Al gel hızlı. Çıkmıyor. Çıkmıyor. <laughs> Tümsekten çıkmıyor. O kadar Transformers çıkmıyor.
Aga şu an.
Aganız. Telefon kapandı.